Yine çok sıcak bir İstanbul gününden herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz gibi daha farklı bir düzende oturuyorum. Koltukta oturuyorum. Aslında diğer videolarımda görmüş olduğunuz arka planda oturuyorum. Odamın diğer tarafında oturuyorum. Arkamda kütüphane, yanda diğer kütüphane ve figürleri görüyorsunuz. Burada ise bir sürü kutu var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle 4 tane Amazon kutusu, bir tane burada pıt pıta sarılmış yine bir Amazon kutusu. Burada Lego Store'dan yaptığım alışveriş var. Bu videoda sadece kutu açılışı yapacağım ve bir sonraki videolarda göstereceğim, daha doğrusu inceleyeceğim setleri burada göstereceğim. Şimdi hazırsanız önce küçük bir jeneriğe girelim. Ondan sonra da kutuları açmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi toplamda 1, 2, 3, 4, 5 kutu var. Bir tane de burada poşetimiz var. Şu küçük kutudan başlayalım açmaya. Daha önce kitap videosunda galiba kutu açılışı yapmıştım sadece. Orada da bu makasla açmıştım. Şimdi de yine makasla açıyorum. Yine hala bir bıçak ya da benzeri bir şey alamadım. Maket bıçağı aslında istiyorum almak. Ama alamadım. O yüzden yine makasla zar zor açmaya çalışacağım kutuları. Gerçekten eğer kutu açılış videosu yapmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey bir maket bıçağı ya da benzeri bir şey almak. Makasla olmuyor. Anca böyle. Evet, ilk setimiz şöyle göstereyim. Şu kutuyu da böyle fırlatalım. Speed Champions'ın James Bond seti. 76911 kodlu. Bunun Fast and Furious versiyonunun videosunu zaten incelemiştim. Ama Bond'u bulamamıştım. Geçenlerde Amazon'da satışa çıktı. Ben de hemen kaptım. 348 TL'ye aldım. Fast and Furious'u 300 liraya almıştım. Hatta Armağan'da, D&R'da bulabilirseniz 300 liraya satılıyor. Ama Lego'ya da 450 liradan gelecek. O yüzden bulduğunuz yerlerde farklı fiyatları değerlendirmenizde yarar var. Ben dediğim gibi 348 liraya daha, yani 300 liraya bulamadığım için bunu almış bulundum Amazon'dan. Şimdi onu şöyle koyalım. Biraz daha büyük kutuya geçelim. Bu arada bu kadar Amazon'dan alışveriş yapmamın sebebi belki biliyorsunuzdur. Geçtiğimiz günlerde, yani Ağustos'un son haftasında, son haftası olmuyor mantıken. Şu an son haftasındayız. Sondan bir önceki hafta oluyor. Neyse. Perşembe ya da Cuma günü olması gerekiyor. Cuma günü sanırım. Amazon birçok ürünü siteye eklemeye başladı. Yeni ürünleri, yani Lego Store'da çıkmayan ürünleri siteye eklemeye başlamıştı. Ben o sırada açmaya devam edeyim. Bunların arasında bugün göstereceğim setler var. Bazıları biraz önce 348 lira dediğim gibi bazı yerlerden bir tık daha pahalıya çıktı. Ama bazıları ise oldukça ucuza çıktı piyasaya. O yüzden, yani Amazon üzerinden. O yüzden ben de bulduğum setleri Amazon'dan satın aldım. Şu an hangileri olduğunu söylemiyorum çünkü hepsini videoda gösteriyorum yavaş yavaş. Söylersem spoiler olur. Videonun anlamı kalmaz. Onu şuraya koyayım.
Evet. İkinci setimiz yine yeni çıkan, yani Ağustos ayında çıkan bir set. 76223 kodlu Iron Man'in eldiveni, diğer bir adıyla Nano Gauntlet. Bildiğiniz gibi Iron Man Thanos'tan, daha doğrusu Infinity Gauntlet'ten, onun da videosu var, Lego halinin videosu var. Sonsuzluk taşlarını çalıp kendi eldivenine geçiriyordu ve bu sayede de kurtarıyordu. Bu da size filmin spoiler olsun, hadi bakalım. Bu seti de çok yakında inceleyeceğim. Zaten bu seti incelemek için öncesinde Infinity Gauntlet'i incelemiştim. Şimdi de sıra Nano Gauntlet'te. Muhtemelen 2 hafta içerisinde videosu gelecektir bunda. Şimdi onu da böyle koyalım. Bu kutuyu da şöyle fırlatalım. Gelelim bu sete. Eğer tahmin ettiğim setse, ki o değil galiba. Ben bakayım mı? Evet, değil. O yüzden bunu biraz sonra açacağım. Bunu en son açacağım çünkü bunun için, daha doğrusu bu kutuda anlatmak istediğim bir şey var. Şimdi bu kutuyu böyle koyalım. Büyük kutuyu açmaya başlayalım. Evet, açılmayan kutularda bugün. İki tane karton üst üste mi geliyor burada? Evet. Tamam, çözdük olayı. Büyük bir kutu ve görmüş olduğunuz gibi ezilmiş bir kutu. Umarım set içinden ezik bir şekilde çıkmaz. Bakalım. Evet, çıkmadı. Yani set çıktı, ezik bir şekilde çıkmadı. Yani üstünde minik bir ezik var ama onun dışında bir şey yok. Bakalım 75 337. Evet, 75 337 kodlu AT-TE Walker seti Star Wars'un, yani Lego Star Wars serisinin en yenilerinden biri. Inquisitor gemisiyle birlikte çıkmış olması lazım bu iki set. Geçtiğimiz aylarda, yani Temmuz ayındaki Lego Con'da tanıtılmıştı. Ağustos ayında da piyasaya çıkmışlardı. Hatta AT-TE Walker galiba bir tık da geç çıktı. Yani Ağustos'un birinde çıkmadı. Ona rağmen yine de iyi bir zamanda Türkiye'ye geldi diyebilirim. Hala Atari'nin ve benzeri bazı setlerin gelmediğini düşünürsek bu setin hızlı bir şekilde geldiğini söyleyebilirim Türkiye'ye. Ama hala Lego Store'da yok. Görmüş olduğunuz gibi ben de Amazon'dan aldım. Çünkü ilk olarak Amazon'da satışa çıktı. Sonrasında galiba Armağan'da da satışa çıktı. Diğer yerlerle de yavaş yavaş çıkacaktır. Şimdi bu setle ilgili söylemek istediğim sadece şöyle bir şey var. Ben Star Wars'un son dönemdeki animasyonlarını izlemedim. Disney Plus'ta çoğu var bu arada. Yani çoğu derken hepsi olması lazım. Son sezonları var mı emin değilim. Bu orada geçen yeni bir araç. AT-TE Walker. Ben AT-TE Walker'ı dediğim gibi tam olarak bilmiyorum ama videosuna kadar detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Yani bilgilerini öğreneceğim. Muhtemelen animasyonlarını izleyeceğim. Nerede geçtiğini göreceğim. Ondan sonra da detaylı bir incelemesini yapacağım. Bu arada bu seti de ben 1750 liraya aldım ama piyasa fiyatı şu an muhtemelen 2,5 lira gibi olacak duruyor. Daha doğrusu olacak gibi duruyor. Yani ne kadara çıkacağını tam bilmiyorum. Şu an telefonumda yok, bakamıyorum da fiyatına. Ama Amazon'da 1700 liraya satılıyor. Dediğim gibi 1700-1750 gibi bir şey olması lazım. Oldukça ucuz duruyor normal satış fiyatına göre. Hatta euro fiyatına bakarsak oldukça düşük olması lazım. Eğer düşünüyorsanız hala ve Amazon'da bu fiyata bulursanız kaçırmayın derim. Onu da böyle koyalım. Umarım çıkıyordur bu setler. Bunu indirelim. Şimdi sıra geldi buna. Bu poşetten önce çıkaralım. Jazz Quartet. Lego Idea seti olan Jazz dörtlüsü, yani Jazz Quartet seti. Görmüş olduğunuz gibi burada bir piyano çalan kadın, saksafon çalan adam, violonsel çalan biri ve bateri çalan biri var. Bu tam olarak bir caz dörtlüsü seti. Dediğim gibi Lego Ideas olarak piyasaya çıkmıştı. Hatta burada da gösterildiği üzere dördünü de farklı bir şekilde sergileyebiliyormuşuz. İstersek de birleştirebiliyoruz. Bu set de çok yakın zamanda videosu gelecek kanala. Kodu da 21334 ve 1606 parçadan oluşuyormuş. Bu arada kutuda dikkatimi çeken bir şey var. Burada 1 ile 4 arası bir ibare konulmuş. Daha doğrusu 4 tane kafa var. 1 ile 4 kişi arasında kişinin yapabileceğini sanırım anlatıyor. Yani burada 4 tane farklı kişi var ve hepsini, muhtemelen 4 tane farklı kılavuz vardır içinde. Hepsini farklı kişi yapabilir aynı anda diyor. Yani umarım öyle diyordur. Bunu şuraya koyalım. Bunları böyle alırsak böyle koyalım. Şimdi bu kutuyu yine en son açacağım. Şu büyükten başlayalım. Bu da yine Amazon'da aldığım bir set oldu Amazon'dan. Çok beklediğim bir setti. Sanctum Sanctorum. Tahmin ediyorsunuzdur. Hatta buradan gözüküyordur. Kutu ezik değil gibi duruyor ama açmadım açıkçası. Bunu ben tatildeyken yine Amazon'dan diğerleriyle birlikte sipariş vermiştim. Ama sadece bu hani siparişte bir sıkıntı olmasın diye Kanyon'daki Easy Point diye bir yer var. Oraya kargonuzu bırakıyorlar. Siz gidip daha sonradan alıyorsunuz oradan. Oraya bıraktırmıştım. Gelir gelmez zaten tatilden hemen Kanyon'a gittim. Hem bunu aldım Sanctum Sanctorum'u hem de bu Jazz Quartet setini Lego Store'a giderek aldım. Ayağımın tozuyla yani uçaktan iner inmez direkt Kanyon'a gidip Lego Store'a ve bu Sanctum setine kavuşmuş oldum. Yani gitmiş oldum. Bunu da açalım. Aslında tatil de benim için hani tatil oldu ama Legosuz geçmedi bir yandan. Çünkü dediğim gibi sürekli Amazon'u takip ettim. Bu indirimleri yakaladım. Bir yandan Jazz dörtlüsünün Lego Store'a geldiğini öğrendim. Fakat uzun bir zaman olduğu için ayırtamadım. Ben çünkü tatile yeni çıktığımda gelmişti. Ama iyi ki de hepsi satılmamış, kalmış. Gider gitmez store'da buldum, aldım. O yüzden dediğim gibi tatilde de bayağı Lego'yla geçti diyebilirim. Hatta Sanctum Sanctorum'u şimdi birazdan göstereceğim seti çok uygun fiyata aldım. Normalde piyasada 4-400, 4-500 gibi olmasını bekliyoruz diyelim. Çünkü 240 euro, 250 euro gibi bir fiyatı var. Ama Amazon ilk başta satışa 2850 liradan çıkarttı. Hemen aldım tabii o bilgi yayılır yayılmaz. 2850'den aldıktan sonra 3700'e çıkarttı ve 3700'den de stokları bitirdi. Ama 3700'den alanlar da bence iyi fiyattan aldı. Çünkü dediğim gibi 4-400, 4,5 gibi bir şey olmasını bekliyoruz. Hani 3700'den hesaplarsak yine bir 500-800 lira gibi bir indirimde olmuş oluyor. Ama ben baktığınızda bayağı bir indirim almış oldum. Bayağı sarılmış ya. Çıkaramadım. Evet. Kutuda bakayım minör eziklikler var gibi. Evet, yandan biraz ezilmiş. Yani patpata sarmak, buradan Amazon'a sesleniyorum. Patpata sarmak bir çözüm değil. Mutlaka buna uygun bir kutu bulmanız gerekiyor. Kutunun çünkü şuraları, burası görmüş olduğunuz gibi burası, burası ezilmiş. Yani benim gibi kutusunu saklayan insanlar için aslında Amazon'dan almak çok da akıl kârı olmayabiliyor. Ama bir yandan da hani kutunun hafif ezik olması mı yoksa çok ucuza almak mı derseniz tabii ki de çok ucuza aldığım için bu seferlik katlanabilir. Bu arada bunlar büyük setler için. Küçük setlerde görmüş olduğunuz gibi bu setlerin hepsi Amazon'da tertemiz geldi. Onlarda bir sıkıntı yok. Şimdi bakalım Sanctum Sanctorum'a. Şöyle arkasını da çevireyim. Uzun zamandır beklediğim sete nihayet kavuştum. Şimdi kaldı geriye Atari seti. Çünkü bu ay aslında ben Ağustos setlerinden bir bunu, yani Sanctum Sanctorum'u, bir de Atari'yi merakla bekliyordum. Sanctum'a kavuştum. Şimdi sıra Atari'de ama Atari bu videoda yok çünkü hala daha Türkiye'ye gelmedi. Ama bu hafta içerisinde geleceğini de bekliyorum açıkçası. 76218 kodlu bu Sanctum Sanctorum seti. Şöyle göstereyim. 2708'de parçadan oluşuyor. Burada videoda gözükmüyordur. Arkada Daily Bugle seti var. Onunla birlikte Marvel'ın çıkarttığı, daha sonra Marvel serisinin Lego seti olarak en büyük iki binasından biri. Ve ikisi de birbiriyle birleşebiliyor bu arada. Çünkü modüler setlerle uyumlu bu bina. Ben bu videoyu 30 Ağustos'ta çekiyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda ki bu arada Zafer Bayramımız da kutlu olsun. 31'i yarın olduğunu düşünürsek bunun Ağustos ayına yetişme imkanı yok. Setin en azından videosunun. Ama bu hafta olmasa da haftaya, yani Eylül'ün birinci ya da ikinci haftasında bu setin videosunu yapmayı planlıyorum. Ama Daily Bugle'ı önce yapar mıyım yoksa Daily Bugle'ı bundan sonra mı yapar mıyım ondan emin değilim. O yüzden ama sanırım ilk olarak bu videoyu yapacağım. Bu arada şöyle gösterecek olursam toplamda 9 tane mini figürle birlikte geliyor ama 9 mini figürün değeri çok büyük çünkü 9'u da önemli isimler. Bir tanesi Ebony Maw, diğeri Iron Man, Spider-Man, Wong, The Scarlet Witch, Sinister Strange, Master Mordo, Death Strange Yani Ölü Strange ve Doctor Strange. Ki bu filmin zaten şuradan da görmüş olduğunuz gibi Doctor Strange'in filmi olan Multiverse of Madness'ın seti olduğunu söyleyebilirim. O yüzden de bu karakterlerin hepsi filmden karakterler. Ben filmi daha izlemedim bu arada. Disney Plus'a gelmesini bekliyordum. Ama en azından Iron Man'in olduğunu da görmüş olduğum filmde. Olup olmadığı sürekli söyleniyordu. Sonrasında filmle ilgili spoilerlara özellikle bakmadım. Ama Lego setinde Iron Man'in olması zaten bana o spoiler'ı vermiş oldu. Set ilk duyurulduğunda o spoiler'ı yemiş oldum. Ama filmde bakalım nasıl olacak, onu da göreceğiz. Evet, bu seti şöyle koyayım. Diğerleri gözüküyor mu emin değilim. Onları da şöyle koyabilirim. Diğer tarafta Star Wars seti. Şimdi geldik son pakete. Son pakette bu kutuda aslında çok yeni bir şey yok. Çok yeni bir şey yok derken yani yeni setler var ama bu videoda görmüş olduğunuz setlerden iki tane var. Şimdi açacağım ve sebebini söyleyeceğim. Evet, zor da olsa açmayı başardım. Şimdi evet, burada dediğim gibi iki tane set var. Bir tanesi Nano Gauntlet, diğeri de Speed Champions Bond seti. Burada görmüş olduğunuz gibi bu setlerden zaten vardı ama aynılarından birer tane daha aldım ki bu arada bu sette normalde 1250 lira, 1300 lira gibi bir fiyatla gelmesini bekliyoruz Lego Store'lara. Ama Amazon'da 802 liraya satılıyor. O yüzden oldukça uygun bir fiyata satılıyor buna nazaran. Gerçi bu da Lego Store'a göre ucuz bir fiyata satılıyor ama piyasada daha ucuzunu bulmak mümkün. Neyse, bu da indirimli. O yüzden bu fiyatı bulmuşken bu ikisinden de birer tane daha aldım. Sebebi ise ileride satmak değil ya da saklamak değil. Tamamen bu kanaldan veya Instagram hesabım üzerinden bu iki seti de çekilişle hediye edeceğim. Belki çekiliş olmayabilir. Farklı bir yöntemle de hediye edebilirim. Bilmiyorum nasıl olacağını ama bir hafta, 1,5 hafta içerisinde muhtemelen detayları açıklayacağım. Bu iki set tamamen size gidecek. Umarım bu seti gerçekten isteyen, bekleyen, seven birine giderler. Yani şu ikisini de böyle koyacak olursak bunlar da size gidecek olan setler. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane set kendime, 2 tane set de size olmak üzere toplamda 7 setin kutu açılışını yaptım. Muhtemelen videonun sonuna bir küçük kutu açılışı daha eklemiş olabilirim. Çünkü ben bu videoyu çekerken beklediğim bir set gelmemişti. Eğer gelirse o kutuların da açılışını en sona koyabilirim. Ama gelmezse de bu video böyle kapanmış olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.